Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynayacağız. Roblox'u nasıl açtığımı düşünmeyin, sonra gösteririm. Yerimi şeyimi falan değiştirdim, zıplıyorum falan filan. Bakayım izleyeyim. Birisi katil. Aa, şu katil. Bakın bakın. Bu katil. Bu. Hasan. Nasıl okunuyorsa artık, ne biçim isim koymuş. Neyse. Bakın ben böyle koşuyorum. Du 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 du. Bakın yavaş çekim koş. Yürüme yapayım mı? Bakın yapıyorum. Sonra böyle koşup tada. Yeni güncelleme bu. Durun bir saniye. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi oyun başlayınca devam edelim. Şimdi az sonra oyun başlayacak. Şu anda masum oldum. Kesin bu katil, bak bana öyle bak. Sen misin katil? Yok, değildir. Ben hemen şuradan gideyim. Ha, o değil. Daha yeni başladık bir bismillah. Ne? He. Duvar var zannettim, yokmuş. Vallahi. Ay ay, öldüm. Öldüm ya. Neyse seyredelim. Bak bak, olduğu yerde bekliyor. He, buymuş katil. O zaman bunu öldürsün. Heh, bak. Bunu öldürmedi. Öldürmedin. Ya bunu niye öldürmüyorsun? AFK değil. Bak bir kişi, iki kişi. Aa, şimdi iki kişi kaldı. Evet, iki kişi. Biri bu, biri bu. Katil de bu. Neyse ben bunu seyredeceğim. Orada seni bulur bu arada. Yani ne biçim şapka yapmış ha? Vur. Aferin.
Şimdi kahraman yani şerif katil şerifi öldürünce onun silahı düşüyor. Sonra da bir kişi, bir masum onu alıp katili vuruyor. Yani oyun böyle, bilmeyenler için. Ay düştüm. Dıbı dıkı dıkı. Yanlarda çizik yok. Vardı, gördüm. Gördüm, vardı. Ha bak şurada, bir de burada. Belki başka bir şey de olabilir. Şerif. Şerif de çok kötüyümdür ben. Bakın şu katil olmasın yeter. Sen değilsin, sen de değilsin. Kim? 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 Çıkın. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Öldüm ya. Üf. Öldüm ya. Bakın. Dur, ne oldu? Oyunu bug'a soktum. Ama vuracaktım ben orada. Orada üstüm nasıl? Güzel mi? Neyse. Bak. Ay ne? Nasıl görmedi? Bak benim silahımı aldı ve vurdu. Çok güzel bir vuruştu. Ya ben nasıl öldüm ya acaba? Acaba ben nasıl öldüm? Neyse. Oyuna devam ediyoruz. Yine bu arada benim adımı lütfen dalga geçmeyin. Ablam koydu. Açıklamaya yani başlığa koyacağım. Bana istek atabilirsiniz. Yani siz oynamak istiyorsanız. <coughs> Ya, video içinde öksürüyorum, kusura bakmayın. Neyse oyun başladı zaten. <coughs> Birisinden şüpheleniyorum. Bak şu beyazlıdan. Görüyor musun? Bak şurada. Ama hey hey. Ben de uzak durun. Nereden bildi? Aferin diyecektim. Oyundan çıktı. Nereden bildi bu arada katil olduğunu? Hemen fışt diye vurdu. Arkamdan çıktı zannettim. Bunlar ne?
Tam banka. Video sarmıyorsa çıkabilirsiniz. Masumum yeter artık. Şuraya girilebilse. Dur orada bak bir tane şurada tablo var. Anlamı ne bilmiyorum. Bakın bir yere saklanacağım. Beni hayatta bulamayacaklar. Da. Lola ses çıkartıyor. Bak şuraya mı saklansam? Yok olmaz. Küçülmem lazım. Böyle. Sadece üst katta saklanacağım. Buraya girilebilir mi? Tövbe. Aha, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ama katil de oradan geçerken beni görür. Hadi lütfen bu turu kazanayım. Ses çok yakınlardan geldi. Orada mı? Aa bak orada. Orada birisi ölmüş. Eyvah. Bak şu katil, şu katil. Belli etme. Oh gitti. Hayır onu da öldürdü. Şimdi ben gizlice şuraya. Ölmedi mi o? Ben saklanacağım. Korkuyorum. Şuraya mı saklanacağım? Ay öldüm ya. Of. Ne? Ne? Bir kişi kaldı ama. Bir kişi kaldı. Nasıl ya? He, kazandık biz. Kazandık. Lan ne oluyor? Ne? Ya, ne? Ne alaka? Ölmedim ki.
Neyse. Ben de anlamadım ki. Şerif ölmedi. Önünde. Ama squadçı kazandı diyor. Yani katil kazandı diyor. Lütfen katil. Ya bu ne masum masum. Masum çıka çıka bir hal olacağız. Dur şuraya girebilsem. Ha, şöyle gireyim. Ya burada beni bulurlar, çıkacağım. Sen ne yapıyorsun ya? Dolaş. O kadar uzaktan nasıl vurdu beni? Hile yok mu? Aramızda 3 CM mi ne vardır? O kadar da değil. Abo! Çok güzel oldu. Elektrikle alakalı. Neyse. Kazandık. Şu anda bu videoyu izleyen herkes like atsın bu videoya. Yani isterseniz, istemezseniz atmayın. Yani siz bilirsiniz. Ya atın ya atmayın. Katil olamam. Öf. Ölüp duruyorum. Bak niye bu kadar burası kalabalık? Ya bana niye yaklaşıyorsun? Bak AFK numarası yapıyor. Eyvah eyvah eyvah. Ya ne ara vurdunuz ya? Nerede? Nerede? Hangisi? Kim? Bu arada Lola elimi kolumu tırmaladı. Geçmiş olsun alırım. Yorum yazamazsınız. Başka bir videoya yorum yazabilirsiniz. Şimdi araştırma testleri yok. Onu sevmemeye başladım. Nedenini bilmiyorum.
Ay no, ne? Ne oldu bir anda? Bak buldum. Ne alaka? Hemen bak buldum. Masum yeter. %15 şansım var. Bana 100... Bak iki kere katil olurum üst üste. Neyse. Oluyordum. Oyundan mı çıktı ne ara? Adam bak tık böyle yaptı. Oyundan çıktı. Herkesin bir kostümlerine bakın. Bir de bana bakın. Na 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 neyse. Çalışma yeri. Daha iyi. Bakın eğer bunu bilmiyorsanız bakın böyle bir harita açılacak. Bir de bunu biliyorsunuz. Dur. Bu haritayı uzun zamandır gelemedik. Değil mi? Ya %15'ti. Niye şimdi %20 değil? Mesela. Dur ben de şurada şey yapacağım. Heh. Ben de AFK alacağım. Bakalım ne yapacak? Bana bir şey yapacaklar mı? Aferin. Yani neden yaptım ki? Hiç gerek yoktu. Bir yere gidip geldim. Neyse. Neden AFK yani? Böyle ya bu ne ya? Böyle bir ölüş mü var? Kollarımı açmışım. Ayaklarım da biraz açık. Ölmüş. Baksanıza. Bakın bakın ya. Abo. E bu hile. Bununla ne alakası? Adam AFK kalmış, onu bile öldürmüyorlar. O katil de öldü, kahraman da öldü. Ne alaka? Video burada biter.